أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kim Allah huzuruna iyilikle gelirse ona getirdiğinin 10 katı vardır. Kim de kötülükle gelirse o sadece getirdiğinin dengiyle cezalandırılır. Onlar haksızlığa uğratılmazlar. De ki, şüphesiz Rabbim beni doğru yola, dosdoğru dine, Allah'ı birleyen İbrahim'in dinine iletti. O ortak koşanlardan değildi. De ki, şüphesiz benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm hepsi alemlerin Rabbi Allah içindir. Onun ortağı yoktur. Bana sadece bu emrolundu ve ben Müslümanların ilkiyim. Muhakkak ki Allah doğru söyledi. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem azabından kurtuluş olan şu mübarek Ramazan ayında affını, rahmetini, mağfiretini, bereketini üstümüzden, hanelerimizden, sofralarımızdan, keselerimizden esirgeme ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şu mübarek Ramazan ayında, Kur'an ayında tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, iftarlarımızı, sahurlarımızı, okumuş olduğumuz mukabelelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Hayır ve hasenatlarımızı, ibadet ve taatlarımızı, tevbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bizlere, çoluk çocuğumuza, sevdiklerimize, ümmeti Muhammed'e, birlik ve beraberlik içerisinde, kardeşlik içerisinde, muhabbet ve ülfet içerisinde daha böyle nice Ramazan aylarına ulaşmayı, oruçlar tutmayı, iftarlar etmeyi, sahurlar yapmayı, hayır ve hasenatlar yapmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şu anda dünyamızı, insanlığı kasıp kavuran bu salgın hastalıktan bizleri, çoluk çocuğumuzu, Ümmeti Muhammed ve bütün insanlığı kurtar ya Rabbi. Bizleri bu beladan hıfz-ı emin eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şu mübarek Ramazan ayında, Kur'an ayında bizden dua bekleyen bütün ölmüşlerimize, geçmişlerimize rahmetinle muamele eyle Allah'ım. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.